Bir süredir sahnelerde tercih ettiği kıyafetlerle adından söz ettiren Gülşen, yeni albümü Lollipop için hazırlıklarını tamamladı. Sosyal medyada geniş bir hayran kitlesi bulunan şarkıcı, albümünde yer alacak fotoğrafları da paylaşmaya başladı. Ünlü şarkıcının Cuma günü yayınlanacağı Lollipop şarkısının kapak fotoğrafı sosyal medyada yer aldı. 45 yaşındaki ünlü şarkıcı kapakta Lollipop yaladığı pozundan sonra bu sefer de sakız patlattığı bir fotoğrafını paylaştı. Gülşen'in 1.7 milyon takipçili Instagram hesabından yayınladığı fotoğraflar kısa sürede binlerce yorum ve beğeni aldı. Gülşen'in pozlarına ünlü isimler de sessiz kalamadı. Demet Özdemir fotoğrafa alev emojisi koyarken Gülşah Saraçoğlu da muhteşem yorumunu yaptı. Selin Ciğerci ise ben dayanamıyorum ama meraktan öleceğim dedi. Ünlü şarkıcı Gülşen önceki akşam İstanbul'daki bir mekanda sahneye çıktı. Şarkıcı parçasını söylediği esnada erkek seyircilerden birinin kucağına oturdu. O esnada seyircinin ise Gülşen'e kalçasına tokat atması dikkat çekti. O anlar cep telefonuyla kaydedilerek sosyal medyada paylaşıldı. Söz konusu kişinin Gülşen'in dünyaca ünlü bir markanın halkla ilişkiler sorumlusu olan yakın arkadaşı Tolga Sezgin çıktı.